Hiçbir şey delil yok.
İki kişi derken?
Ya eşlerden biri uzaklaştırıyor ya.
Yani şiddet uygulayan ve şiddet mağduru diye yazıyor sıfatları.
Kavga, evet. Ha sözde daha belli değil.
Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı var. Şiddet uygulayan tabirinin masumiyet karinesini ihlali olduğunu söyledi.
Evet. Zaten 62-84'te de şöyle diyor. Şiddet uygulama ihtimali olan kişiye şiddet uyguladı denir. Ya herkesin şiddet uygulama ihtimali var. Onu kabul ediyorum.
Evet.
Teşekkür. Bir de sizi çok samimi buluyorum. İki, çok ağır bir soru soracağım. Herkesten özür diliyorum.
Bir cümle demiştiniz.
Çok ağır bir soru şu. Kadın dilekçe veriyor size. Dilekçe verdi. Dedi ki akşam sevgilimle yatacağım. Kocam eve gelirse beni keser. Uzaklaştırmak talep ediyorum. Ne karar verirsiniz?
Aynen anlatayım. Şimdi bizim adliyemizde adalet kart sistemi var. Taraflar giremiyor. Başta yoktu. O zaman 4320 sayılı kanun vardı. Çok benzeşen bir yasa. Kapımı açtı, birisi geldi, oturdu. Hakim Bey dedi, beni uzaklaştırdın evden dedi. Bizim hanım dostunu eve aldı dedi. Nafakada bağladın, ben finansör oldum dedi. Sen de hukuki organizasyonu yaptın dedi. Böyle bir eserimiz var, ne yapacağız dedi. Böyle bir yol açık.